Selamünaleyküm arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bütçenize göre tarifler burada. Sizlere bir çiğ köfte tarifi vereceğim inşallah. Şöyle e, öncelikle iki bardak ince kısırlık bulgurumu aldım. Ayıkladım arkadaşlar. Sonrasında içine biraz tuz ilave edeceğim. Şöyle göz kararı. Bir yarım soğan doğradım arkadaşlar. Bunu da ilave edeceğim. Şöyle içine. Bunun e, çok kolay. E, artık çiğ köfte yapmak evinizde. Ve iki bardak kaynar su. İki, bir buçuk yeterli olacak. İki diyorum ama gördüğünüz gibi bunu böyle şişmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Diğer, diğer taraftan da sosunu hazırlayacağız arkadaşlar. Orada bir bardak şöyle ufak bir bardakla gördüğünüz gibi iki yüz milimetre değil, bu daha ufak. Ee, içine bir kaşık biber salçası koyacağım. Ben de domates salçam olmadığı için bir biber salçası koyuyorum. Siz yarı yarı da koyabilirsiniz. Şöyle bir kaşık. Sonrasında hafif bir yine tuz atacağım. Sonra isot biraz. E, pul biberi arkadaşlar. Arzunuza göre kekik ve karabiber. Bunları böyle bir karıştırıyorum arkadaşlar. Sos haline getiriyorum. Şöyle olmazsa olmaz sarımsağım ilave ettim. Sonra biraz kırmızı toz biberim var arkadaşlar. Ee, onu ilave ediyorum. Şöyle. Bunları karıştırıyorum. Sonrasında nar ekşisi. Organik nar ekşim var. Bir kaşık da onu ilave ediyorum. <coughs> Pardon.
Bu sosum o şiştikten sonra sosuma karıştıracağım. Gördüğünüz gibi harika bir sos oldu. Bak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bak. Bu bayağı güzel oldu. Ben biraz az yaptım. İki kişi olduğumuz için. Sosu da ilave edeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz ayırabilirim. Çok olabilir. Yani bir e, malzeme miktarına göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunları, bunu blenderdan geçireceğim. Hakikaten harika oluyor. Soğanı neden önden yaptım? Çünkü böyle kıtır kıtır olmasın diye, o da ölsün, acısı gelmesin diye yaptım. Evet arkadaşlar, böyle yavaş yavaş yapın. Çok da zorlamayın. Çünkü e, blenderiniz bozulabilir az az. Bakın arkadaşlar, çok güzel oldu. Elimi yağlıyorum. Biraz da yağ ilave ettim. Şöyle şekil veriyorum. Çok da hoş oldu. Bakın. Çok güzel. Dokusu da çok güzel oldu. Evet arkadaşlar. Çiğ köftemiz hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyorum. Gelecek videolarımda buluşmak dileğiyle inşallah. Allah'a emanet olun arkadaşlar.